Hamas yetkilileri İsrail'le yürütülen ateşkes müzakerelerine ilişkin Türk Dışişleri Bakanlığı'na bilgi verdi. Hamas, Amerika Birleşik Devletleri'nin iyimser mesajlar verdiğini ancak durumun iyi olmadığını belirtti. Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Öncü Keçeli ateşkes müzakerelerinde yer alan Hamas yetkilisinin üst düzey Dışişleri Bakanlığı makamlarına ilettiği bilgileri paylaştı. Bölgedeki güvenlik endişeleri ve yaklaşan başkanlık seçimleri nedeniyle Amerika Birleşik Devletleri'nin ateşkes anlaşmasının sağlanması çabalarında samimi olabileceğini aktaran yetkili, buna karşılık Amerikalıların İsrail'e herhangi bir baskı yapmadığının altını çizdi. Diğer taraftan Amerika Birleşik Devletleri'nin medyaya gerçek durumu yansıtmadığını vurgulayan Hamas yetkilisi, sürekli iyimser mesajlar verildiğini ancak durumun hiç de olumlu olmadığını aktardı. Netanyahu'nun sürekli yeni şartlar öne sürdüğünü ifade eden yetkili, Philadelphia koridorundan çıkmaya yanaşmıyor ve Refah sınır kapısı içinde yeni şartlar öne sürüyor. Her defasında yeni bir sayfa açılıyor, her defasında başa dönüyoruz ve yeni bir süreç başlıyor. İsrail sürekli hedef yükseltiyor. Bu süreç müzakere değil, dayatmadır. Bu yaklaşımla ateşkes umudunu kaybediyoruz dedi. Müzakerelerin 3 temel noktada devam ettiğini söyleyen Hamas yetkilisi, Philadelphia koridoru, Refah sınır kapısı ve esir değişimi. Amerika Birleşik Devletleri 2 hafta daha müzakerelere devam edeceklerini ve çözüme ulaşılamazsa müzakerelerden çekileceklerini söyledi. Bu son derece tehlikeli bir karar çünkü başladığımız noktaya geri döneceğiz dedi.